Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size format USB'si hazırlamayı anlatacağım. Yani eskiden biraz sıkıntı oluyordu bu işler. Yani UEFI, EFI, Grup MBR görmüyordu, sıkıntılar yaşıyordu. Ama Ventoy çıktıktan sonra bu iş gerçekten basitinde basit oldu yani. Hemen anlatıma geçeyim arkadaşlar. İlk önce bir tane 32'lik flash belleğim var benim takılı şurada gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz yani biçimlendirin. Size kalmış bir şey. Ama ben genelde partisyon programı kullanmayı tercih ediyorum. Daha sağlam olduğunu düşünüyorum yani fikrimce, kendi kanaatimce. Siz ister bir normal şekilde biçimlendirin, isterseniz de bir partisyon programı kullanabilirsiniz. Şurası benim flash belleğim. Sağ tıkladım. Format dedim. OK diyorum burada. Şu butona tıklıyorum. Şu an formatlıyor. Ha, tertemiz olmasını istiyorum ben bir işi yaptığımda. Tamam. Kapatalım şunu. Yes diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi zaten flash belleğimizi tamamen formatladı. Ventoy'a gelelim şurada. Ventoy'u videonun altında hani kendi programımı bırakmayacağım ben. Ventoy'un web sitesini bırakacağım size. Çünkü orijinal sitesinden indirin arkadaşlar. Zaten ücretsiz bir yazılım. Geldik Ventoy'u açtık. Tıkladık. Exe bölümü var burada. Exe'yi çalıştıralım. Evet diyelim. Bize diyor ki işte Ventoy'u nereye kurayım diyor mesela. Zaten benim bir tane bir C diskim var. Bir de harici flash belleğim. 32'lik D olarak gözüken olduğu yere kur diyeceğim. Zaten başka seçenek çıkmıyor gördüğünüz gibi. Install diyorum burada. Şuraya yazalım. Küçük olmuyor şu. Şu an yükleme yapıyor flash belleğin içine Ventoy'u. Evet. Şurayı kapatalım. Şimdi Ventoy hazır arkadaşlar. Ne kadar ISO'nuz varsa kurulum için. Ben şuraya ayırdım zaten kendi kullandığım şeyleri. Zorinus, Linux, Windows, Windows, Acronis. Yani Ventoy'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. İşte USB işte 7 olarak yaz, 8 olarak yaz, Windows 10 olarak, 11 olarak yaz diye bir şey yok. Ya da Linux olarak yaz diye bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar ISO atarsanız içine, 100 tane de ISO atsanız tek tuşla bilgisayarı yeniden başlattığınızda, flash bellekten başlattığınızda format diskiniz hazır olmuş oluyor. İstediğiniz işletim sistemini yüklüyor olabiliyorsunuz. Şimdi ben burada videoyu durduracağım. Çünkü buraları saracağım. Flash belleğim çok eski, çok uzun sürecek.
Bir içine attıktan sonra nasıl format atacağınızı göstereceğim. Yani nasıl başlatacağınızı göstereceğim daha doğrusu. İkincisi de ekstradan Ventoy'un kendi arayüzünden hariç benim kendi Big Sur oluşturduğum bir arayüz teması var. Bu temayı da sizle paylaşacağım. Yani sıkıldıysanız ister arada yani Ventoy'un temasını kullanın, ister bunu. Bunu da zaten içine atıp bırakıyorsunuz. Bu da çok basit bir şey arkadaşlar. Şu an videoyu durduruyorum ben. Yani hızlandırıyorum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar kopyalama işlemi bitti. Girelim bir. Gördüğünüz gibi 4 tane ISO kopyaladım ben oraya. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatmaya gerek yok. Şöyle bir programımız var. Direkt BIOS ekranını buraya yansıtıyor arkadaşlar. Test için yazılmış QMN diye bir program. Yani internetten aratır, Google'da aratırsanız bulursunuz. Bu da ücretsiz bir yazılım. Burası HDD. Burası da flash belleğimizi seçeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi D sürücümüz. D sürücümü başlat diyorum. Yani test et diyorum. Doğru yazılıp yazılmadığını kontrol etmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Acronis, Windows 10 LTS 2021 ISO'su, Windows 10 LTSC 2019, Zorinus yani bir Linux işletim sistemi. Onun ISO'su. İstediğiniz kadar ISO atabilirsiniz arkadaşlar. Klavyenin tuşuyla da bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda hangi ISO'yu kullanacaksanız buradan değiştirip formatlayabilirsiniz. Yani hangi ISO'yu kuracaksanız. Bir ikincisi şöyle bir şey yapayım dedim. Şimdi şu Ventoy menüsünden sıkıldıysanız yani şu menüden ben bir tane hazırladım. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken verdiğim dosyayı Ventoy'u açın. Şu dosyayı da videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Virüs total yaparsınız isterseniz. Bunu buraya bırakın arkadaşlar. Kopyalasın. Big Sur yani macOS ekranına benzettim. Tema olarak arkadaki resmi. Çünkü aynı görüntüden sıkılabilirsiniz belki. Arka planı değiştirdim. Tekrar QMN'yi çalıştıralım. Gelelim buraya. Tıklayalım. Yine HDD, yine D sürücüsü test et dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sorunsuz çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu arka menü yani wallpaper bölümüne istediğinizi koyabilirsiniz. Kendi resminizi koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Bunun hakkında da nasıl değiştirilir diye arka bölüm. Bunun hakkında da bir video çekebilirim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.